Arkadaşlar selamlar. Ben Ömer Faruk Koç. Bugün sizlerle Scratch'te genel bir bakış videosu çekmek istedim. Scratch eğitim serisine başlıyorum bu videoyla. Bu videoda Scratch hakkında genel bir bakış elde edeceğiz sizlerle. Scratch nedir? Scratch kendi projenizi, animasyonunuzu, hikayenizi, oyununuzu, sanatınızı, müziğinizi, simülasyonunuzu, enstrümanınızı, karakterinizi ve medyanızı kendi başınıza öğretmeye amaçlar. Scratch kullanmak oldukça basittir. Mevcut blokları birbirine eklemeniz kendi projenizi oluşturmak için yeterli olacaktır. Oluşturmuş olduğunuz projeyi arkadaşlarınızla veya tüm dünya ile paylaşabilirsiniz. Karşımda şu anda scratch.mit.edu sitesi duruyor arkadaşlar. Bu site Scratch'in kendi sitesi olmakla beraber 4 tane işte yukarıda kısmımız var arkadaşlar. Burada oluştur kısmı var. Hemen kısa bir özet geçmek gerekirse. Bu bir editörümüz arkadaşlar. Burada da yazmış zaten. Scratch'in kod blokları var arkadaşlar. Sürükle bırak yöntemiyle kendi mevcut projenizi buradan oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Projeleri kaydedip paylaşabiliyorsunuz. Scratch'in mevcut hani yüklediğimiz programı ile değil de web sitesinden de scratch.mit.edu'dan da bu imkana sahip olabiliyorsunuz. Burada keşfet kısmı var arkadaşlar. Paylaşılan projeler burada gözüküyor. Buradakiler bir tık daha geç yükleniyor birazcık. Şuradan hani oradan daha önceden paylaşılmış hani keşfet kısmındaki bir projeyi açalım. Loading project diyor. Loading soon. Yüklensin bakalım. Yüklendi. Böyle bir proje hazırlamışlar. Oradan mevcut içindeki kod bloklarına da bakabiliyorum. Şöyle şöyle olsun, böyle böyle olsun tarzı işte güzel bir şekilde açıklamışlar arkadaşlar. Buradan içine bak diyerekten hani ayarlayabiliyorsunuz. Kod bloklarının içine gidip bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Scratch'in scratch.mit.edu'da başka bir sayfa. Burada fikirler var. Bize neyi nasıl yapılır onunla alakalı başlangıç bir kılavuz veriyor mesela. Örnek vermek gerekirse bir takip oyunu yap demiş. Mesela öğretici deneyelim. Bize bir fikir versin. Böyle gösteriyor arkadaşlar. Hepsini teker teker. Bu size hani trik olabilir. Burada çok güzel bir şekilde anlatıyor arkadaşlar. Ha, diyelim ki anlamadık mı? PDF dosyası var ya da eğitmen rehberi var. Kodlama kartları var. Oyun neymiş? Takip oyunu kartları. Yön tuşlarıyla oyun hazırlıyor burada. Değişik değişik hani buradan kendinize fikir edinebilirsiniz. Bir şeyler yapmak istiyorsanız. Video algılama, bir karakteri hareketlendir, tenis oyunu, müzik yap, hikaye oluştur gibi fikirler. Hani diyelim Scratch'te bir tane proje geliştireceğiz. O projede hani bir şey yapacağız, bir ürün geliştireceğiz. Aklımıza gelmiyor. Buradan gidip bakıp hani kendimize bir fikir edinebiliriz. Şu fikirler kısmında. Scratch hakkında normalde en başta okumam gereken bir kısımdı. Affola hani soldan <laughs> sağa doğru geldim, okuyamadım.
Scratch çocuklar için dünyanın en büyük kodlama topluluğudur ve gençlerin dijital hikayeler, oyunlar ve animasyonlar oluşturmasına olanak tanıyan basit bir görsel arayüze sahip bir kodlama dilidir. Scratch, kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan Scratch Vakfı tarafından tasarlandı, geliştirildi ve yönetiliyor. Scratch, bilgi işlemsel düşünme ve problem çözme becerilerini destekler. Yaratıcı öğretim ve öğrenim, kendini ifade etme ve işbirliği ve bilgi işlemde eşitlik. Scratch her zaman ücretsiz olacak ve 70'ten fazla dil mevcut. Böyle bir Türkçe'ye çevirmişler. Scratch hakkında anlatacaklarım genel bakış altında bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.